Şu an Orta Doğu'da sadece İsrail'de bulunan ve dünyanın en gelişmiş savaş uçağı olarak bilinen F otuz beşe gelin bakalım. F otuz beş Lightning iki, on dört ülke tarafından aktif olarak kullanılan çok rollü bir savaş uçağıdır. Radarda zor görünen tasarımıyla hedefleri fark edilmeden vurabilen bu uçak, yaklaşık Mach bir nokta altı hıza ve iki bin iki yüz kilometre menzile sahiptir. F otuz beşin beyni olan görev bilgisayarı, yaklaşık sekiz milyon satır koddan oluşan yazılımla çalışır. Bu sistem, uçağa benzersiz yetenekler kazandırır. Düşman radarlarını tespit eder, tehditleri analiz eder, gerekirse füze ateşler, hedef konumlarını dost kuvvetlere iletir ve otonom uçuş kontrolü sağlar. Link on altı ve M A D L gibi veri bağı sistemleriyle F otuz beş yer birlikleri ve diğer savaş platformlarıyla gerçek zamanlı bilgi paylaşımı yapar. Bu sayede havada adeta bir komuta merkezi gibi çalışır. Kendi silahlarını kullanmadan bile F on altı veya F on beş gibi uçaklara hedef koordinatları göndererek şurayı vur komutu verebilir. Düşman F otuz beşin varlığını fark etmeden hedefleri imha edilir. Böylece F otuz beş modern savaşta stratejik bir üstünlük sağlar.